Gözündeki kanı siler misin? Son kez o güzel gözlerine bakayım. Senin yüzün cennetimdir, dizinde miracım. Hüseyin, yüzüne bakarak dizlerinde can vermek ne de güzel. Abbas, kardeşim, neden ağlıyorsun? İki şey için ağlıyorum Hüseyin. Mahcubum Rukiye'ye. Şehitlerin çocuklarına su götüremedim. Gözleri yolda kaldı. Bir de ben senin dizlerinde can veriyorum. Senin başını kim alacak dizlerine Hüseyin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
ابوالفضلین سسینی آلدی، ابی عبدالله یوللاندی میدانا. الله گلدی، گؤردو قارداشی قان ایچینده، نه ال وار بدنده، نه گؤز وار. گؤردو الله گؤزونون قانی قاریشیب، اللر یوخدور گؤزونون قانینی سیله. بئله باخدی، دئدی: قارداش، غم چکمه، الین یوخ، سیله‌سن قانی گؤزوندن. من سیلیرم اؤزوم حالیوی، یانلام چوخ اوزوندن. ابوالفضل، قولو بوینووا سالیرام، اؤپرم قانلی گؤزوندن. آی قارداش، نییه بئله آغلیرسان؟ سسلندی حسین. خواهشیم وار، رجام وار، قارداش، منیم جنازه‌می خیمه‌لره آپارما. رقیه‌دن خجالتلی‌یم، بالالاریمدان خجالتلی‌یم. قارداش، آغلامیرام، آنام اوغولسوز قالیب. آغلامیرام، پیکریم قولسوز قالیب. آغلاییرام فقط بو بیر ایچکیله، من اؤلورم، قارداشیم یالقیز قالیب. حسین، منی باغیشلا، سنی یالقیز قویوب گئدیرم، گئدیرم.
Ya Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Hüseyin, kardeşim, Ali Asgar susuzluktan helak olacak.
Belki buna insaf ederler. Onun için su isteyeceğim. Ey topluluk! Diyelim ki beni suçlu gördünüz. Ya şu 6 aylık yavrunun suçu ne? Hiçbir dinde bu masumların suçu yoktur. Bari şu susuz yavruya bir yudum su verin.
Arbele, duymadın mı Hüseyin'i?
Al bakalım. Ah Ali Asgar'ım. Allah'ım, yolunda bu çektiğim musibetleri senin görüyor olman tesellimdir. Bu masum yavrunun kanı akışına ithafımdır. Kabul buyur Allah'ım. Dışarı gel çadırdan. Ciğerim yandı bacı. Elin üstünde Ali Asgar'ım oklandı bacı. Gel, balam oklandı bacı.
Çok bakıp Asgar'a yanma. Beni yandırma Hüseyin. Oklu kurbanını meydanda dolandırma Hüseyin. Rubab, ey anam Zehra'nın vefalı gelini. Kardeşim Hüseyin mahcubiyetinden sana gelemiyor. Ali Asgar'ına su almak için götürdü. Ne yazık ki su yerine kan içti. Başın sağ olsun. Asgar'ım.
Bu mahcup kenizin sütü yok, elleri boştur. Asgar senin oğlundur, teselli sana hoştur. Dudağında kan gördüm, yürekten yaralandım. Oklanmış balamı unutup ben sana yandım. Allah'tan ölümü istedim, o kadar utandım. Kurbanlığa dilsiz balamın kıymeti yoktur. Kur'an'a kurban olmuşsa minneti yoktur.
Ey Hüseyin! Haşimi gençlerin nerede hani? Meydana kimi göndereceksen gönder hadi.
Hüseyin meydana gidiyor. Çıkın çadırlarınızdan, toplanın. Vedalaşma vakti. Artık esaret bizler için kesinleşti.
Baba, bu meydana gidenler bir daha gelmedi. Kendini ölüme mi atıyorsun?
Ah güzel kızım. Başka çarem yok ki. Kimi kimsesi kalmamış birinin başka çaresi mi var?
Ey kimsesiz baba! O halde bizi ceddimizin Medine'sine geri götür.
Heyhat! Kata kuşu rahat bırakılsaydı yuvasından hiç çıkmazdı ki. Buradan kurtulup döndüğünüzde dostlarımıza deyin ki, serin su içtiklerinde beni ansınlar. Garip bir şehit duyunca bana da ağlasınlar. Ey peygamber kızları, gelinleri, aziz şehitlerin vefalı hanımları, kızları, cümlenize selam olsun. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ağır imtihanlarınız olacaktır. Buna hepiniz hazırlıklı olun. Sakin, sabırlı ve metin olun. Sonuçta düşmanlarınızın başına her türlü azap ve bela gelecektir. Allah sizlere de kurtuluş ve hayırlı mükafatlar lütfedecektir. Ehl-i Beyt'e gösterdiğiniz bu sadakat, Ehl-i Beyt'in babası Resulullah ve Ali, anası Hatice ve Fatıma'nın nezdinde en güzel karşılığı bulacaktır. Şimdi çadırlarınıza dönün.
Ah yalnız imam, ah garip Ömer, ah kimsesiz imamımız, Hüseyin kardeşim. Demek emanetini vermek için başka fırsat olmayacak.
Bacım, ne emaneti?
Anam Zehra son nefeslerinde kendi elleriyle diktiği bu gömleği bana vererek gözyaşları içinde dedi ki: <laughs> Günün birinde Hüseyin'le vedalaşmanızda bunu benim yerime Hüseyin'ime sen giydirirsin.
Ah, anamın kokusu üstünde. Sanki cennet kokusu.
Ana ya Zehra, işte emanetini sahibine verdim.
Ah yalnız imam, ah garip önder, ah kimsesiz imamımız.
Ey anam Zehra'nın yadigarı Zeynep. Artık ayrılık vakti. Geride kalanlar, şehitlerin aileleri, kızlarım ve oğlum Ali de sana emanet.
Hüseyin.
Hüseyin, çok beklettin. Gel artık. Ölümden mi korkuyorsun yoksa?
Ey Ebu Süfyan oğullarına uyanlar! Kanını dökmek için söz birliği etmiş olduğunuz insan işte karşınızda. Ben peygamberinizin yegane kızı Fatıma'nın oğlu Hüseyin bin Ali.
Bunu biliyoruz. Bu kanını dökmemize mani değildir.
Ey insanlar! Ceddim Resulullah hatırına haksızlık ve zulme karşı bizim bu haklı davamızda bize yardım edecek yok mudur?
Askerler, dinlemeyin onu artık. Saldırın! Büyük mükafatlar sizi bekliyor.
Ne yapıyorsunuz? Ne? Durun, durun. Korkmayın. Kaçmayın, durun.
Ah Hüseyin'im, o yalnız canına canım kurban. Nasıl da kuşatmışlar seni. Kardeşime kalkan elleriniz kırılsın ey zalimler. Yar yaversiz kardeşim. Kimsesiz kardeşim.
Çadırlara saldırın! Durun, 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 durun. Ben daha ölmedim. Töremize göre de kişi ölmeden hanesine saldırılmaz. Askerler geri dönün!
Tamam. Önce Hüseyin'in canını alırız.
Allah'ın adıyla, Allah için, peygamberin dini üzere. Allah'ım kazana razıyım ve emrine teslimim.
Al bakalım.